Allah şifa versin abi.
Şimdi çek yavrum. Kaç tane çektin?
Sadece dört tane.
Dört. Kaç tane çekeceksin?
Beş, altı, yedi, sekiz,
Oo, maşallah.
on,
Maşallah. Say say.
on beş, on altı, on yedi,
On altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
on dokuz, yirmi.
Çok iyi iyi maşallah maşallah.
Yeter. Tamam yeter aşkım.
Ama daha fazla çekiyordun. kırk beş çektiğin oldu kızım.
Olsun.
Ha, fizikte yoruldun ya ondan.
Evet.
<laughs> Oo, yine başladın. Yine başladın. Bir on tane daha çekeceksin herhalde.
Gaza geldim. Gaza geldim. Ah. Ah. Biraz şöyle çekeyim bari.
Oo, oo, yeter ye. Ha, öyle de yap. Her türlü yap bakalım. Güzel güzel. İyi çalışıyor maşallah. Maşallah. <laughs> Güzel çalışıyor değil mi? Hı hı. Çalış.
Çalışıyoruz. Oh. Oh. Tamam yeter.
Heh.
Of.
Alayım mı kızım?
Tamam yeter. Yoruldum.
Çok güzel oldu. Çok çok maşallah. Al sen de beni çek.
Tamam hadi. Hadi ben de seni çekeyim. Tut.
Hadi çek, kaçıl oradan. Kaçıl, ben de yapacağım. Kaçıl, ben de yapacağım bakalım.
Yap bakalım hadi.
Ben az kaç oradan.
Bir dakika dur aşkım. Bir dakika.
Bir, iki, üç, <laughs> dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, <laughs> on dört, on beş, on altı,
Anne çok iyi gidiyorsun. Bak bakalım bana bir. Yoruldun mu?
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi
Kızardın. Anne spor mu yapıyorsun? Gülme krizine mi girdin?
sekiz, yirmi dokuz.
Otis.
Ay çok.